Evet arkadaşlar, bir önceki derste bu süspansiyon sisteminin aslında bütün denkliklerini materyalleriyle birlikte aslında ifade etmiştik. Bunları ifade ettikten sonra şimdi ne yapacağız aslında? Gidip bu sistemi deneyeceğiz arkadaşlar. Nasıl deneyeceğiz? Üstüne belli bir kuvvet bindireceğiz burada. Onun için de geliyorum. Bakın buraya bir Matlab function daha koyuyorum. Bu Matlab function'a da arkadaşlar şöyle gideyim. Force producer diyeyim. Şuraya bir clock koyayım. Geliyorum. Bunun içerisinde arkadaşlar şöyle olacak. Force olsun dışarıya verilen değer. Buradan alınan da zaman olsun. End diyorum. Şurada output'um var. Yine bir internal değişken tanımlıyorum. Force int diyorum. Şimdilik de gidiyorum bu force int'e hep yüz Newton'luk bir değer atıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın. Ben bunu çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda gerçekten bir yere gidecek mi? Ha, force int'i tanımlamadım söylüyor bana şu anda. Şöyle alıyorum. Buraya yapıyorum. Force int'i çalıştırıyorum. Şimdi bakın bu sistem hatasız çalıştı. Bir demux koyuyorum buraya arkadaşlar. Neden? Çünkü benim bir x'im bir de x dot'ım var aslında buradaki denklemlerde. Şöyle geliyorum alıyorum. Şuraya bir scope koyuyorum. Şuraya da bir scope koyuyorum. İkisini aynı anda görmek için buraya bir scope koyuyorum. Ve F'i de görmek için şuraya bir scope koyuyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet. Hı. Şimdi bunu çalıştırıyorum. Çalıştırdıktan sonra arkadaşlar gideceğim bakacağım. Burada bir x'in değerine bakayım. Gerçekten nereye gitti? Şimdi bakın buradaki değere ben baktığımda sıfırdan işte atıyorum on altı on yedi çarpı on üzeri eksi üç. Yani aslında burada nasıl bir kuvvet oluşmuş? Benim verdiğim bu parametre değerlerinde bakın bu metre türünden olduğu için yirmi çarpı on üzeri eksi üçlük bir değerde aslında bu oturma yapmış ya da on sekizde. Yani bir nokta sekiz santimlik bir esneme olmuş bu sistemde. Peki x dot'a bakıyorum. X dot birden yukarı doğru çıkmış. Ondan sonra aşağıya doğru inip sıfıra oturmuş arkadaşlar. Demek ki bu sistemde aslında herhangi bir değişim bu andan itibaren olmamış. Çünkü bakın burada sıfıra inmiş. Sıfıra indikten sonra şuradaki değerde aslında sabit bir değere oturmuş. Biz şimdi buradan ne diyebiliyoruz aslında? Şunu diyebiliyoruz. Bizim bu tasarladığımız sistem eğer üstünde yüz Newton'luk değerlik bir aslında kuvvet varsa, yani böyle bir aslında süspansiyon kuvveti buna geliyorsa, bu sıfır nokta sıfır iki yani iki santimlik bir oynamayla bu sistemin içindeki her şeyi dengede tutabilir diyoruz arkadaşlar. Bu süspansiyon sisteminde.
Şimdi ben bunu neden söyledim? Bizim tasarım parametrelerimiz, tasarım kriterlerimiz var arkadaşlar. Mesela adamın biri gelecek size diyecek ki ya ben beş santimi aşmasını istiyorum diyecek bu süspansiyon. Ama bin Newton'a kadar da dayansın. Ve gerçekten sallıyorum buradaki değerinde mesela ikinci saniyeye kadar bunun hızını da sıfıra düşürsün. Yani ben bu sisteme yüz Newton uyguladığımda iki saniyede bu oturma zamanına gelsin. Yani bunun içindeki değişimler bitsin isteyecek adam. Adam size sadece bunları verecek. Siz bunları verdikten sonra gidip ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şurada mesela Matlab function var ya. Bu Matlab function içinde bakın row biri ben burada iki bin yedi yüz seçtim. Şimdi dikkat edin. Ben mesela burada alüminyum kullandım değil mi? Alüminyum kullandım ama ben burada gideyim farklı bir malzeme kullanayım. <clears throat> Bakın. Şöyle geliyorum. Alüminyum değil de mesela sallıyorum burada. İşte atıyorum yoğunluğu on bin olan bir tane malzeme kullanıyorum. Şu an ne olduğunu bilmiyorum. Bakın şimdi çalıştırıyorum sistemi. Çalıştırdığımda bakın ne yaptı? iki saniyenin altında değil, daha biraz daha aşağıya geldi. Burada da oturma zamanını sanki birazcık daha uzattı. Ama buradaki bakın hız değeri daha da yavaşladı. Sallıyorum mesela biz burada işte beş yüz yoğunluğa sahip bir tane malzeme kullandık. Bakın bunu kullandığımda arkadaşlar artık bu sıfır nokta sıfır dörde geçti hız değeri. Bunun oturma zamanı iyice uzamaya başladı. O yüzden bakın geliyorum mesela sallıyorum burada çok abartı bir rakam vereceğim. yüz bin vereceğim bakın. yüz binlik aslında bir tane malzeme yoğunluğu bu, bu şekilde olan. Bakın buradaki pik değerini gördünüz mü? Şu pik değeri yine geldi. ikide aşağı yukarı oturdu ama hızı hiçbir zaman için o kadar artmadı arkadaşlar. Şimdi bakın ben bu parametreyi değiştirdiğimde aslında malzemenin türünü de değiştiriyorum. Türünü değiştirdiğim için aslında burada ben onun <clears throat> buradaki davranışlarını da değiştiriyorum. Örneğin bunu iki bin yedi yüz yapıyorum tekrardan. Sallıyorum. E U'nun içindeki değeri değiştirmek istiyorum. Mesela burada yüz on bin vermiştik ya biz. Şunu yorum satırına alayım. Sallıyorum bunun iki katı bir değerinde aslında ben bir elastisite olan bir malzeme kullanıyorum şu anda. Alüminyum değil de başka bir malzeme. Çünkü onun yerine bu gelecek. Bakın çalıştırıyorum bunu şimdi. Bakın çalıştırdığımda ne yaptı? Deflection miktarı iyice azaldı arkadaşlar. sıfır nokta sıfır bire indi. Gördünüz değil mi? Sallıyorum bunu ben mesela dört yapayım. <clears throat> Bakın dört yaptığımda bu değer daha da düştü arkadaşlar burada. Yani deflection miktarı düştü. Aynı zamanda bakın bir saniyede bu sistem yerine oturmaya başladı. O yüzden bakın sistemin parametrelerini E U'dan ya da atıyorum E D'den yani elastisitesinden ya da atıyorum yoğunluğundan değiştirirseniz aslında siz bu sistemin tasarımını yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. O yüzden sistem dinamiği aslında bunun için çok mükemmel bir araç. Çünkü zaman içerisinde nasıl davranacağını size her şeyini söylüyor burada. Örneğin geliyorum ben burada. Benim bir tane yayım vardı. Bu yayın mesela sarımlarını yirmiye çıkarayım. Bakın bu yine yüz ona aldım. Bir beşli sonucu görelim tekrardan. Normal durumdaki sonucu.
Bakın burada sıfır nokta sıfır iki yani iki santime aslında yaklaşmış. Buradaki sarımları mesela atıyorum yirmi beşe çıkarıyorum. Bakın sarımları yirmi beşe çıkarınca ne yaptı? Daha fazla salındı ve daha geç oturdu değil mi? Ama ben buradaki sarım sayısını eğer azaltırsam, sallıyorum mesela bir yaparsam ya da sallıyorum burada iki olsun bu. Çok da bir yapmayalım. Bakın ne yaptı? <clears throat> iki yaptığımda bu değer daha da düştü arkadaşlar burada. O yüzden bakın biz bu parametrelerle oynayarak mesela bir yayın kaç tane sarıma sahip olması gerektiğini aslında söyleyebiliyoruz sisteme. Ve gerçekten biz bunu aslında dizayn etmiş oluyoruz bu şekilde. Örneğin ben buraya geliyorum doksan beş diyorum ya, çarpı iki diyorum mesela burada. Çarpı iki dediğimde bakın arkadaşlar ne yapacak bu sistem? sıfır nokta on beşin biraz üstüne çıktı. Şu an tabii ben beşe çektiğim için böyle görünüyor. Mesela on yapalım bunu. Görmeniz için. Bakın on yaptığımda ne yaptı? Bu değer daha da düşmeye başladı arkadaşlar. Yani buradaki o yay katsayısını siz kullandığınızda bu G S'nin içerisinde, G S'nin içerisindeki değerin değişimine göre bakın bu şekilde aslında bu süspansiyon sisteminin cevabı değişiyor arkadaşlar. <clears throat> Ya da şimdi bunların hepsini verdim. L'nin mesela boyu adama mesela uzun geldi diyelim tasarım yaparken. Burada sıfır nokta üç metre. Sallıyorum adam diyor ki mesela bu sıfır nokta iki metre olsun. Bakın. Bu tabii önce şunu bir sıfır nokta üçte deneyelim. Şöyle. Onu bir görün. Normal bir durumda ne oluyor? on sekiz yani bir nokta sekiz santime yakın. Buraya geliyorum mesela. Adam diyor ki sıfır nokta iki olsun diyor. sıfır nokta iki yapınca bakın ne oldu arkadaşlar bu sonuç? sıfır nokta yani bir santimin de aşağısına indi bu. Bakın bu değer. O yüzden bakın bunu küçülttükçe aslında buradaki aslında değerin de küçüldüğünü görüyoruz değil mi? Mesela burası sıfır nokta üç yaptım ben. Buradaki D S D'leri de artık değiştirmiyorum. Yani yay katsayılarını siz bu şekilde değiştirerek aslında buradaki işlemleri tamamlayabilirsiniz. Ya da bakın şimdi buradaki damper sıvısı için mü'yü ben burada ne almışım? sıfır nokta sıfır dokuz almışım değil mi? Şunlara mesela kopyalayayım şuraya. Tekrardan yapacağım zaman bunun commentini kaldırırım. Şöyle şunu da siliyorum artık. Hı. Mesela burada yağ değil de normal sıvı kullandım. O yüzden sıfır nokta sıfır bir yapıyorum bunu. Normal su kullanıyorum. Viskozitesi daha şey olan. Gerçekten ne yaptı bakın arkadaşlar. Yukarı doğru çok hızlı bir şekilde çıktı. Çıktıktan sonra ne yaptı? Belli bir değere oturdu ve oturduktan sonra aslında bakın onu da şöyle göstereyim. sıfır nokta sıfır ikinin biraz daha üstüne çıkıp indi. Bakın bu neyi değiştirdi arkadaşlar? Viskozitesi aslında daha düşük olan bir malzeme aldığımda bana bu şekilde bir sonuç verdi. Yani hızını önce çok arttırdı. Sonra negatife düştü ve devam etti. Yani bu sistem aslında bir aşağıya doğru eğildi, yukarı doğru çıkmaya çalıştı, sonra aşağı doğru eğilip denge noktasına oturdu. O yüzden bakın mesela bunu sallıyorum. sıfır nokta sıfır iki yapıyorum.
Yani değerini iyice büyüttüm. Bakın değerini iyice büyüttüğümde ne oldu? Bu değer beş saniyede artık bu sistem süspansiyonu tamamladı. Yani siz buna bir kuvvet uyguladınız. Bu kuvveti uyguladıktan beş saniye sonra kendi konumuna oturabildi. sıfır nokta sıfır dokuza çekiyorum tekrardan. D C ve bakın küçük D C değerleri değil mi? Küçük D C'nin mesela birazcık daha aslında o yarıçapını arttırayım. Bakın nasıl cevap verecek. Tabi bunun önce bir sıfır nokta sıfır birdeki değerine bakalım. Şöyle. Bir en azından farkı görmek adına. Şimdi normal değerde arkadaşlar ne oluyor? iki santim oturuyor. İkinci saniyeden sonra da gerçekten hız sıfırlanıyor. Şimdi buraya geliyorum. iki yapıyorum bunu. iki yaptıktan sonra bakın arkadaşlar. Bu sefer ne oldu? Aşağı yukarı sallandı, sallandı, sallandı. Sallandıktan sonra yine gitti ne yaptı? Bizim K'mızın değeri neyse aslında oraya oturdu. Çünkü F eşittir K X kalıyor hız sıfırlandıktan sonra. Ama ne yaptı burada? Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı bu süspansiyon sistemi sallandı arkadaşlar. Şimdi bu sizin için önemli değilse siz bunun D C'sini sıfır nokta sıfır iki seçebilirsiniz. Ama önemliyse bu cevap, yani bunun hiçbir zaman için eksi olmasını istemiyorsanız arkadaşlar bakın mesela burada bir seçeceksiniz bunu. Ya da bakın sıfır nokta sıfır beş seçeceksiniz. Ama bakın o zaman ne yaptı? Bu sıvı o kadar yavaş geçti ki. Çünkü artık delik çok küçük. Siz pistonla bastırdığınızda aşağıya doğru, aşağıdaki sıvı yukarı doğru çıkarken çok zorlandı. Çünkü delik çok küçük. O yüzden hiçbir zaman için bakın buradaki değerine oturmadı arkadaşlar. O yüzden geliyorum ben bunu tekrardan bu hale getiriyorum. Bu hale getirdikten sonra sonuçları da gözlemliyorum arkadaşlar. Şimdi bir sonraki derste biz ne yapacağız? Gideceğiz. Bu kuvveti sabit kuvvette bakın biz bunları denedik. <clears throat> Örneğin bakın burada F'e biz ne yaptık? Hep yüz Newton'da on saniye boyunca uyguladık. Ama gerçek hayatta böyle mi? Hayır değil. Bu bir artı oluyor, bir eksi oluyor, bir yukarı çekiyor, bir aşağıya çekiyor. Acaba o tip durumlarda bizim sistemimiz nasıl davranıyor? Gidelim bir de ona bakalım arkadaşlar.